Merhaba, internetsiz ev kalmasın. Hemen baş... Merhaba, internetsiz ev kalmasın. Hemen... Merhaba, in... Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte taahhüt konusunu konuşacağız.
Evet, duymak istediğimiz giriş zaten bu Recep. Technopat'tan herkese merhabalar. Duymak istediğimiz giriş telefonda arayan rastgele bir yabancı değil genellikle.
Kesinlikle hepimiz o aramalardan bıktık Ali. Özellikle ben Android kullananlar için videonun hemen başında bir bilgi vermek istiyorum. Google'ın arama uygulaması var arkadaşlar markette. O uygulamayı kuruyorsunuz ve telefonunuzun çağrılarını o uygulamayla yapıyorsunuz. Yani varsayılan çağrı uygulamasını Google'ın arama uygulaması yapıyorsunuz. Daha sonra artık bir daha bu spam aramalar tarafından rahatsız edilmiyorsunuz.
Tabii ki onlar çevresinden dolaşıp yeni çözümler bulana kadar her çözüm belli bir dönem geçerli ama filtreleme imkanı tabii ki güzel bir şey. Şimdi bu çağrıları neden yapıyorlar? Tabii ki bize internet satmak için yapıyorlar ama olay satmakla bitmiyor. Aldıktan sonra bırakamıyorsun, iade edemiyorsun, kapatamıyorsun. En büyük sıkıntı da zaten bu. Alana kadar her şey güzel. Aldıktan sonra kötü çıkarsa ben bırakmak istiyorum ya.
Evet Ali, bir nevi zincirlenmiş oluyorsun. Ellerini kelepçeliyorlar. Bir yıl veya iki yıl boyunca internetinizi değiştiremiyorsunuz. Ben hatta güzel bir örnek vermek istiyorum. Dün akşam komşu bize geldi Ali. Alt komşumuz bize geldi.
Evet.
Evde bir sızıntı varmış. Bizden mi kaynaklanıyor diye sormaya geldi. Gezdik evi, baktık, bizde herhangi bir sızıntı yok.
En azından tesisattan rahatsın yani, su akmıyor.
Aynen, tesisatta bir sıkıntı yok. Komşuyla konuştuk vesaire, dedim ki binaya fiber internet geldi. Siz internet kullanıyor musunuz?
Çok güzel.
Onlar da V D S L kullanıyorlarmış. Benim eski kullandığım sistem. Dedim binaya fiber geldi, haberiniz olsun, geçecek misiniz? Dedi ki maalesef ben geçemiyorum çünkü taahhütlü internet kullanıyorum.
Öyle bir şey var. Taahhüt geldiği zaman, daha iyi bir internet geldiği zaman geçiş yapılmıyor. Bir de işin daha kötü tarafı, ben taahhütü bozacağım, geçeceğim, fiber istiyorum artık dediğin zaman karşına devasa bir fatura çıkıyor. Yani sizin daha taahhütte on bir ayınız kalmış, on iki ayınız kalmış, hatta çok uzun yaptıysan on beş aylık taahhüt. Bir bakıyorsun yüzlerce lira, hatta binlerce liralık bir taahhütteki efendim fiyat farkı faturası çıkıyor. O da nereden çıkıyor? Size diyorlar ki arayıp mesela. Fiyatlar tamamen atma. Çünkü herhangi bir operatörün adını vermiyorum. Genel bir Türkiye'de, dünyada olan bir uygulamadan bahsediyoruz şu an. Şu kadar lira, beş yüz lira yerine yüz lira vereceksin. üç yüz lira yerine yüz yirmi lira vereceksin. Ya da işte elli lira vereceksin yüz lira yerine diyor. Fakat daha sonra iptal etmek istediğinde ay çarpı aradaki fiyat farkını senin ödemen lazım. Tam fiyatı ödemen lazım diyor. elli lira fark varsa on ay için beş yüz lira, yüz lira fark varsa yüz çarpı on bin lira gibi bir karşına taahhüt bozma bedeli çıkıyor. O hoş değil.
Bazı operatörler bunun bir kısmını karşılıyor. elli lira, yüz lira, iki yüz lirasını karşılıyor. Ama bin küsur lira varsa sekiz yüz lira cebinden çıkmasını kimse istemiyor. Ya bekleyeyim diyor. Zaten internet iyi kötü çalışıyor. Kullanayım taahhüt bitsin diyor ama bir şekilde o kötü internette kalıyorsun.
Şimdi önemli noktalardan bir tanesi de sene sonu geldi malum.
Evet.
Bu bağlamda birçok kullanıcının taahhütü bitecek. Artık yeni senede mümkün olduğu kadar taahhütsüz bir internet tercih etmekte fayda var. Neden? Çünkü fiber altyapı sürekli genişliyor. Yani bana bile fiber bu sene geldi.
Evet. Evet.
iki bin yirmi ikide yine çoğu kullanıcıya da fiber gelecektir. Hatta Technopat Sosyal'de görüyoruz yeni fiber altyapısı gelen kullanıcılar var.
Evet.
Fiberiniz geldiği zaman rahatlıkla geçebilmeniz için taahhütsüz bir internette olmanız gerekiyor. Taahhütlü bir internette olursanız da Ali'nin dediği gibi yüksek cayma bedelleri karşınıza çıkabiliyor.
Taahhütsüz internete kim sunuyor? Tabii ki videonun sponsoru olan TürkNet sunuyor.
Aynen, sevdiğimiz sponsorumuz, gururla söyleyebiliyoruz. Çünkü ülkemizde benim bildiğim kadarıyla son kontrol ettiğimde bir gigabit simetrik interneti yüz T L'ye sunan başka bir operatör yoktu.
Evet. Maalesef her yerde veremedikleri için orada eleştiriler geliyor Recep. Onu da anlıyorum. Ben de istiyorum. Benim de evimde şu an o yok. Her yere yayılmasını istediğimiz internetlerden bir tanesi. Bu fiberin yayılma konusunda ayrı bir videoda konuşmak lazım. Çünkü önümüzdeki yılda her eve fiber gelecek diye bir vaat var ama ne hızla gerçekleştiğini tam bilmiyoruz. Yine de senin dediğin gibi Technopat Sosyal'deki konulara baktığımız zaman kullanıcılardan fiber alan sayısının arttığını görebiliyoruz. En azından altyapı konusunda gelişmeler var, değişimler var. Bunu görebiliyoruz. Şimdi taahhütle ilgili temel noktalardan bir tanesi şu Recep. Taahhütte bana fiyatı firma sabitlemiş oluyor.
Evet.
Yani diyor ki zam gelecek bak etkilenmeyeceksin. iki yüz lira yerine yüz lira olacak. yüz liradan ödeyeceksin. Ama burada anlatılmayan bir şey var. O kontratta aslında arkadaşlar alttaki küçük puntolara baktığınız zaman operatör fiyat değiştirme hakkını saklı tutuyor. Yani yıl içerisinde fiyatlar yine de değişebiliyor. O fiyatın sabit olduğunun garantisini veriyorum denmesine karşın o fiyatın sabit olacağının ne yazık ki pratikte bir garantisi yok.
Evet, zaten iki sene boyunca aynı fiyatın sabit tutulması gerçekten zor bir şey. Bu bağlamda taahhütün içerisinde o madde varsa servis sağlayıcı rahatlıkla fiyatı yükseltebiliyor.
Şimdi tamamen sponsordan ya da her şeyden bağımsız şunu söyleyeyim. Taahhütsüz bir internet seçebiliyorsanız taahhütsüz seçmek size esneklik veriyor. Gerekirse interneti kapatır, cep telefonunun internetini kullanır, masrafını kısarsın. Öyle bir geleceğe karşı, risklere karşı önlem alma imkanı veriyor. İkinci nokta, yine dediğim gibi taahhütsüzlük sayesinde yeni bir altyapı olacaksa bu altyapıya geçişte bir avantajınız oluyor. Burada esas dikkat etmeniz gereken nokta, taahhütlü bir internet alacaksanız bile kontratı iyi okuyun arkadaşlar. Okumadan acele bir şekilde önünüze gelen her şeye imza atmayın. Yani biz burada sizin kendinizi korumanızı istiyoruz. Bu videoda TürkNet'in taahhütsüzlüğünü ne kadar övsek de bunu anlatsak da amacımız yine size faydalı, yararlı birkaç bilgi vermek. Ve sonuç itibariyle internet abonesi olduğunuz zaman sizin daha karlı çıkmanızı ya da avantajlı bir konumda olmanızı sağlamak.
Evet, iki bin yirmi ikide taahhütsüz bir internet dileğiyle diyelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.